Sizlerden aldığı güvenle 1997 yılından beri inşaat sektöründe her geçen yıl tecrübesini katlayarak yoluna devam eden Daçyap İnşaat AŞ, sektöründeki ihtiyaçları doğru analiz ederek siz değerli dostlarımıza daha iyi hizmet sunabilmek için çalışmalarına devam etmektedir. Konya Daçyap İnşaat'la yükseliyor. Daçyap AŞ'nin sponsor öncülüğündeki organizasyonumuzda sanatçılarımız Bestekar Aşık Salih,
El ele tutuşup gezdiğim bana.
Ramazan Koyuncu,
Çeşmenin başına da uzanmış yatmış.
Ahmet Türken,
Tatlısın cilvelisin, sana muska yaptıran. Tatlısın cilvelisin, sana muska yaptıran.
Nebi Özer'i sizlerle buluşturuyoruz.
Aşkımıza leke sürdüm, sen gittin ellerin oldu.
www.daçyap.com.